Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Meşhur değiliz ama adımızı illa bir yerden duymuşsunuzdur. Efsaneyiz oğlum biz. Sizin gibi teneke değiliz.
Dost edinmeye bak, düşmanı annen bile doğurur.
Keske sonra efsuni xoşka roje yubaranam. Digerim nagerim esne nabinim lor. Dersi gratime be halden alım lor. Şevo rojlimin tarih.
Amca Kurdun hem Kurdun Kurdun keka
Kurdun bela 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 emel Kurdun emel ab Kurdun bela nadoni. Nadoni nadoni. Bela. Kumbala novje.
Keko done malo.
Bela bela. Bela bela bro. Bismam bisagınam biji Kurdun. Faga خلاص بك هيا. Aydın at kuzecgatanım Aydın. At kuzecgatanım at kuzecgatanım. Abi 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 de bejat kurdum. At kuzecgatanım. Policaja Aydın jik. At kuze at kuzecga Kurd bini avab kutum. Tamam. Kore kore xoş qahpe.
Oh shit. Here we go again.
Haklısın. Kürt olmak zordur. Çünkü dünya ile savaşırsın. Ama Kürt olmamak daha zordur. Çünkü Kürtlerle savaşırsın.